Oluyor mu?
Şu anda geldi. Evet.
Sıkıntı yok değil mi? Gözüküyor slide.
Evet, aynen öyle. Herhangi bir problem yok.
Tamamdır, süper. Şimdi öncelikli olarak sizlerle bir araya gelme fırsatı sunduğu için Tarık özelinde AIESEC Türkiye ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Son 5 dakikaya katıldım. Çok o da verimli, keyifli bir etkinlik gördüğüm kadarıyla. Çok heyecan verici, güzel bir iş yapıyorsunuz. Tebrik ederim öncelikle sizi. Şimdi yani birileri yarasayı yiyince ve etkinlik alanları evimizin salonları haline gelince kameraya bakarak bir şeyler anlatmak hayatımızın bir parçası haline geldi biliyorsunuz. Normalde İstanbul'da yaşıyorum ama sizlere bugün Ankara'dan sesleneceğim. Eskiden belki Ankara'ya gelmem bu seansın gerçekleşmesi için bir sıkıntı teşkil edecekti ama bu mekan bağımsız olma haliyle aman konuşmacı geldi mi, aman yetişebildi mi heyecanı, gerilimi sanki biraz azaldı. Ne dersin Tarık?
Açıkçası ben dürüst olayım. Benim için dijitalde yapmak daha stresli. Çünkü IT problemleri yaşanabiliyor bazen. Fizikselde toparlanabilse ama bu esnekliği bize sağladığı için bir yandan da bu ortama da teşekkür borçluyuz tabii. Sizlerle buluştuk.
Harika, süper. Ben Erşen, Yeni Bir Lider Derneği'nde gençlik programlarını yöneticisiyim. Eğer derneğin programlarına başvurduysanız herhangi bir aşamada benden mutlaka mail almışsınızdır. Hızlı konuşurum, hızlı düşünürüm. Abi biraz yavaş ya da bir sorun var dediğinizde lütfen beni durdurun. Bu yarım saat içinde kendimden, kariyerimden biriktirdiğim noktalardan ayrıca Yeni Bir Lider Derneğimizin gençlik programlarından bahsedeceğim. Şöyle diğer slayta geçti mi ekran?
Evet, şu anda sorunsuz gidiyor.
Tamam. Kendimden biraz bahsedeyim. 29 yaşındayım. Üniversiteden 25 yaşında mezun oldum. Özyeğin Üniversitesi İşletme mezunuyum. Özyeğin benim için şu anda da Mezunlar Derneği'nde başkan yardımcılığını yürüttüğüm büyük bir aile. Sonrasında Bilgi Üniversitesi'nde Pazarlama İletişimi Next Akademi'de bir master programına katıldım. Onun mezunuyum aynı zamanda. Üniversitede senelerce kulüp ve topluluk faaliyetleriyle uğraştım. Sizin gibi böyle çok uğraştım bu işlerle. Büyük ekipler yönettim. Güzel anılar, güzel dostluklar biriktirdim. Uzun üniversite hayatım sonrasında ise Shell Akaryakıt firmasına kabul almayı başardım. Junior pozisyonda işe başlamış bir gençtim. Büyük bir heyecan ve hevesle başladığım kurumsal iş hayatında zaman ilerledikçe karar mekanizması olmadığımı, yaratıcılığımı kullanamadığımı, seneler içinde bu topluluk faaliyetlerinden edindiğim kasları bu monotonluk içinde erimeye başladığını fark ettim. Kepi 25 Haziran 2016'da atmıştım. Çok kısa süre sonra 15 Temmuz'u yaşadık. Ekonomi durma noktasına geldi. Pozisyonlar kapanmaya başladı.
Ben de bir süre iş bulamadım. Nihayet bir zaman sonra Shell'e kabul aldım. Bu boşluk süresinde biraz maddi açıdan sıkıntılı zamanlar da geçirdim. Bu sıkıntılı zamanların sonunda refaha kavuşmak bir süre beni bahsettiğim bu konularda düşünmememi sağlasa da bir noktadan sonra anlam arayışım içimi kemirmeye başladı. Bunu fark ettim. Bu noktada master programına katıldım. Hem de iki tane büyük sosyal sorumluluk projesine imza attım. Birincisi huzur evlerinde film gösterimi. Burada Cem Yılmaz Fikir Sanat, FIBA Emeklilik gibi büyük firmalarla çalıştım. Diğer noktada Darüşşafaka Lisesi ile bir kariyer gelişim projesi organize ettik. Burada da gençlerimizin üniversite tercihleri, meslek hayatı tercihlerini Abdi İbrahim, Boyner, Ford Otosan, Enerjisa, Hepsiburada gibi firmaların o alanda uzman profesyonelleriyle bir araya getirerek sosyal sorumluluk projeleri organize ettim. Bu noktada hani yaratıcılığımı, o yönetsel yeteneklerimi korumaya çalıştım. Bu anlam arayışı esnasında birçok firmayla ve birçok pozisyonla görüştüm. Ama Yeni Bir Lider Derneği kadar sıra dışı işler yapma potansiyelim olan başka bir yer göremedim. Bu yüzden radikal bir kararla direksiyonu sivil topluma kırdım. Yeni Bir Lider Derneği'nde tam 2 senedir gençlik programlarının organizasyonunu, planlamasını, bütçelendirmesini, fon bulmasını, iletişimini ben yönetiyorum. Çok parlak, açık zihinlerle, gençlerle birlikteyim. Bu yüzden de ayrıca çok mutluyum. Sizin de ilginizi çekebilecek programlarımızdan bahsedeyim. Sonrasında sorularınız olursa onları da yanıtlamaya çalışırım. Birincisi Lead 21 Fellowship Program, eski adıyla YBL 21'di. Burada bir lider mentor, firmasında yönetim kurulu başkanı, CEO ya da genel müdür seviyesi, bir üst düzey yönetici mentor, bir kurumsal iletişim direktörü ya da insan kaynakları direktörü ve bir startup kurucusundan, başarılı bir startup kurucusundan birebir mentörlük alacağınız bir mentörlük süreci, profesyonel koçlardan koçluk görüşmeleri, networking aktiviteleri, liderlik eğitimleri, modülleri, sosyal sorumluluk projeleri, yönetimleri gibi bir senelik güçlü bir liderlik gelişim programı diyebilirim. Aylık 550 TL bir destek bursu da sağlıyoruz. Yaklaşık 6 aylık süreç sonunda programa kabul alan 21 tane fellow'umuza. 6. dönemin başvuruları 19 Mayıs'ta başlayacak. Haberdar olmak için Yeni Bir Lideri sosyal medyadan takip edebilirsiniz. İkinci bahsetmek istediğim program bu arada Lead 21 bütün Türkiye'deki 7 coğrafi bölgeden başvuruya açık. Üniversite 2. ve 3. sınıf lisans öğrencisi olmanız başvuru yapmanız için yeterli. Herhangi bir bölüm kısıtı vesaire yok.
İkinci programımız Türkiye İş Bankası İşbirliği'nde gerçekleşen Future Up programı. Bu sene üçüncü dönemine içindeyiz. Yıldan yıla yine içerik olarak zenginleşen bir program. İş Bankası Dijital Bankacılık ve İnovasyon Birimi ile gençlerimizin 6 aylık bir iş geliştirme projesi üzerine çalıştığı, bu esnada, ya tabii bu bir dijital girişimin her safhasını deneyimlediği, bu esnada da yeni bir lider, liderlik ekosisteminden, isimlerden mentörlük aldığı, çeşitli kültür sanat etaplarına katıldığı, mesela Sanatın Tarihi diye bir Instagram hesabı var. Sanat tarihçisi Celil Sadık'ın yönettiği. Ya yaklaşık bir saat önce Rönesans sanatı üzerine bir etkinlik yapmıştık. İstanbul özelinde bir program, 6 aylık zengin bir program bu da. Ve son olarak bu İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasıyla dikkat çeken, maalesef dünyanın demokratik haklar konusunda ilerlediği noktanın tersine yol aldığımız, en azından bireysel olarak beni rahatsız eden bu kadınlar, kadın hakları konusunda Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu TİSK ile birlikte başvuruları devam ediyor. 11 Nisan'da sona erecek. Genç Kadın Liderler Programımız var. Bu program Türkiye'nin yine her noktasından üniversite 2. 3. sınıf genç kadın lider adayları başvurabiliyor. Gençkadınliderler.net üzerinden başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Burada da hem yetkinlikler, hem geleceğin meslekleri, hem mentörlük anlamında bir senelik güçlü bir içerik sunuyoruz. Derneğimizin böyle 3 tane gençlik programı var. Yeni Bir Lider Derneği bir sivil toplum kuruluşu. Kâr amacı gütmüyor ve bu bahsettiğim tüm gençlik programlarına katılmak, başvurmak, birer temsilcisi olmak aşamaları tamamlayıp tamamen ücretsiz. Evet. Şimdi son kısımda da bu sunumu hazırlarken şunu düşündüm açıkçası. 30 dakika sürem var. Kendimi anlatacağım, kendi hikayemi anlatacağım, derneğimi anlatacağım. Geri kalan zamanda da liderlik kavramının sadece bir noktasına odaklanmalıyım. Bu da beni liderlik kavramının en çok çeken noktası olan yaratıcılık başlığı olsun istedim. Benim hayat gayelerimden biri olan ve köreldiğini hissettiğim noktada radikal kararlar almaktan çekinmediğim bir başlık, bir davranış metodu aslında yaratıcılık. Yaratıcılık üzerine gözlemlerimi, fikirlerimi ve naçizane önerilerimi hızlı şekilde size aktarmaya çalışacağım kalan sürede. İlk olarak analoji kavramıyla başlamak istiyorum. Şöyle belki duymuşsunuzdur, sözlük anlamıyla bakacak olursak İki şey arasındaki benzerliğe dayanarak biri hakkında verilen yargıyı diğeri hakkında da vermektir. Yani aslında bir yerden fikir alıp başka bir yerde bunu uygulamak. Bu bağlamlar birbirinden tamamen farklı olabilir ve bu iki noktayı birleştirmenin yolunu bulursak ikisinden de izler taşıyan, unsurlar taşıyan üçüncü farklı bir şey yaratmış oluruz. Genç sayılabilecek yaşımda, geçmişime baktığımda böyle tribün grubu liderliği, sinema kulübü başkanlığı, dünyanın en büyük ticari firmalarından birinde iş deneyimi ve Türkiye'nin en niş sivil toplum kuruluşlarından birinin çok önemli parçası olmak gibi deneyimler ekledim heybeme. Çok farklı sayıda insana dokundum, çok farklı sayıda tecrübeye ve bilgiyle beslenmeye çalıştım. Bu da yaratıcılığın önemli bir faktörü olduğunu görüyorum. Bu deneyimlerin çok önemli olduğunu sizinle paylaşabilirim. Yaratıcılık benim çok basit tanımımla yoktan bir şey icat etmek kesinlikle değil, hali hazırda var olan bir şeyin şeklini değiştirmek. Yani demek istediğim yaratıcılığın sonucu olan bir kavram, özgünlük kavramı bizzatihi olarak geleneğin içinden doğar. Örneğin bir örnekle açıklamak isterim. Lead 21 programı, biraz önce bahsettiğim eski adıyla YBL 21 programının içeriğini son 2 senede çok zenginleştirdik. Çeşitli modüller ekledik. Lider mentörlüğün yanına üst düzey yönetici mentörlük, startup mentörlük gibi şeyler ekledik. Burs desteği ekledik. Onun için bir fon bulduk. Bu zenginleşme konusunda ilhamı, yaratıcılığı nasıl sağladım sorusunu kendime sorduğumda sürekli mevcut süreci deneyimleyen, memnuniyetleri olan, şikayetleri olan temsilcilerle bir araya gelip beyin fırtınaları düzenleyip onların beklentilerini anlamak ve bu beklentilere en iyi şekilde cevap vermeye çalışarak sağladım bu yaratıcılığı. Yani özgün olarak andığımız işler aslında var olanın değişimine ve bir noktada gelişimine dayanıyor. Picasso'nun çok meşhur bir sözü var. Muhtemelen bilirsiniz, iyi sanatçılar kopyalar, daha iyi sanatçılar çalar diye. Yani bahsettiğim tabii ki bir akademik intihal ya da bir şeyi alıp birebir şekilde kopyalamak değil. Yanlış anlaşılmasın o noktada. Benim düşüncem herkesin hayat tecrübesi eşsiz. Yani bir şey mi soruldu acaba?
Mikrofonlara dikkat edelim. Devam edebiliriz sevgili Erşen.
Süper. Bir aktivite mesela tasarlayacaksınız ya da ben sinema kulübünden örnek vereyim. Nasıl bir yol izlersiniz? Türkiye'deki diğer sinema kulüplerine bakarsınız. Dünyadaki diğer sinema kulüplerine bakarsınız. Ne aktiviteleri var? Buradan nasıl ilham alabilirim? Sonra öğrencilerle en çok etkileşen kariyer kulüplerine bakarsınız.
Ya bu noktada ama şunu bilirim, yani hayattaki kendi eşsiz tecrübem kaçınılmaz olarak devreye girecek ve öncekilerden farklı bir iş çıkarmamı sağlayacak ortaya. Yani bu da işe özgünlük olarak yansıyacak, özgünlük sağlayacak. Yani olay hani ampulün yanmasını ya da ilham perilerinin kulağımıza fısıldamasını beklemek değil. Sıradan olanı sıra dışı hale getirmek, sıra dışı bir şey yaratmak sıradan olandan. Şöyle bir soru sordum. Yaratıcılığın hayatımızı geliştirme gücü varsa bunu nasıl kullanabiliriz? Böyle bir soru yöneltmek ve naçizane olarak yanıtlamak istiyorum. O sırada da çok küçük suyumu yudumladım. Şimdi arkadaşlar, insan beyni ortalama 1-1,5 kilo. Yani bunu vücudumuza orantıladığımızda çok düşük bir yüzdeye tekabül ediyor. Ama buna rağmen insan beyni vücudun enerjisinin %20'sini kullanıyor. Yani bizler aslında bir çeşit bataryayla yani yemek yemeyle çalışan hareketli canlılarız ve enerjimizi verimli şekilde kullanıyoruz. Yani bu nedenle beyin her zaman en kolay çözüme yöneliyor. En bariz olan cevabı seçiyor ya da en az dirençli olacak olan yoldan gidiyor. Ama yaratıcılık yani en az direncin olduğu yoldan başka yollara sapmaya başladığımızda ortaya çıkıyor. Shell'de çalıştığım süreden bir örnekle bunu açıklamak istiyorum. Bulunduğum pozisyon itibariyle karar mekanizması değildim. Büyük resmi göremiyordum. İçinde bulunduğum görev tanımı nedeniyle o büyük resmi görmem çok kısıtlı hale geliyordu. Yaratıcı hissedemiyordum. Böyle bir dönemden geçiyordum. Şimdi beyin burada diyor ki sana verilen işi yap, maaşını al ve yoluna devam et. Ama yani burada yaratıcı melekelerim devreye girdiği zaman bu yolu bırakıp daha zor olan farklı bir yol benimseme güdüsüne kendimi bu yolda zorlayınca departman dışından insanlara daha çok dokunabileceğim, aynı zamanda departmandaki insanlara da fayda sağlayabileceğim birçok iç iletişim projesine imza atma fırsatım oldu. Sevdiğim alana şartlar çok olanaksız gözükse bile bir şekilde bu yaratıcılık sayesinde dokunma fırsatım oldu. Veya yine bir örnekle bunca yıllık topluluk tecrübesini bir Medium bloğuna döktüm. Tabii bu oturup bunları yazıya dökmek ya da kaleme almaya başlamaya kendimi ikna etmek başlı başına büyük bir direnç sebebiydi kendimde. Yani üniversite bitmiş, topluluk süreci geriye kalmış bir beyaz yaka olarak uluslararası firmada işe başlamışım. Ancak bu yazıya dökmenin faydasını Yeni Bir Lider Derneği ile görüşmeler yaptığım süreçte gördüm. Beni araştıran derneğin kurucusu, eş kurucusu, şu anda da eş başkanı aynı zamanda Cem Garih, bu bloğa denk gelmiş beni araştırırken ve benimle alakalı çok pozitif yargılar edinmiş. Yani Belli şeylere teşebbüs etmek de gerekir ki tesadüf olsun diye düşünüyorum. Beynimizin sürekli dirençsiz, basit yolu istediğini söylemiştim, kabul. Ancak bu noktada farklı olanı yaptığımızda beynimizi ancak o şekilde yaratıcılık noktasında gelişimine olanak sağlarız. Yani eski ve alışılmadık şeyler beynimizi giderek daha az uyarır ve daha az yaratıcı yapar bizi. Yaratıcı düşünmekten daha da uzaklaştırır. Şunu belirtmekte fayda var. Yeni yaratıcı fikirler alışıldık ve çok yeninin arasında bir dengede var olmak zorunda. Yani çok nasıl diyeyim, sıradan fikirler, sıkıcı fikirler üretirseniz dünya sizi fark etmez. Ya da çok çılgın fikirler ortaya koyarsanız kimse peşinize de düşmez, kimse sizi desteklemez. Çözümse tüm olasılıkları gözden geçirmek, tüm sınırları zorlamak, sınırları zorlamanın önemli bir kavram olduğunu düşünüyorum. Yani bu sınırları zorlamak neye işe yarayan, neyin işe yaramadığını gözlemlemek için aslında. İnsanlara böyle bir şeyle alakalı, yani kulüp faaliyetlerinizden de bilirsiniz. İlginç bir fikir ortaya attığınızda genellikle bunu garip karşılarlar. Yani bu çok yüksek ihtimalle ona alışık olmadıklarındandır. Motivasyon kırıcı olmasın diye de biraz bahsediyorum. Bu dengeyi sağlamak lazım olduğunu düşünüyorum. Fazla alışıldık olan şeylerle çok aşırı olan şeyler arasında bir denge var ve yapılabilir olmanın o sınırını, o dengeyi, sınırları zorlayıp görüp o noktada aksiyon aldığınızda ortaya çok yaratıcı, çok daha verimli, faydalı bir süreç ortaya çıkıyor. Üçüncü noktaya geleyim. Farklı bir şeyler ortaya koymanın bir riski var. Malum başarısızlık. Başarısızlık riski. Başarısızlık kötü bir his ve insan olarak, psikolojik olarak bu yüzden başarısızlıktan kaçıyoruz. Başarısızlıktan korkmayın klişesine çok düşmeyi istemiyorum ama deneyimler biriktirmek gerçekten çok değerli. Şimdi geriye dönüp baktığımda zamanında başarısızlık olarak gördüğüm, nitelendirdiğim pek çok deneyimin bana yaratıcı süreci hazırlayan ve başarıya götüren en hakiki yollar olduğunu fark ettim. Ama bu dediğim böyle çalışıyorsun, düzenli bir maaşım var, işimi sevmiyorum ve istifa ediyorum. Yani biraz daha hesaplanmış riskler bahsettiğim. Girişim mi kuracaksın? Doğru bir, iyi bir fikrin var mı? İnsanlara sunup fikir aldın mı? Doğru yol arkadaşların var mı? Ya da irtibat kurduğun bir yatırımcı gerekirse bu insanlar mevcut mu? Bu riskleri de hesaplamak ve ona göre biraz daha risk almak kastım. Böyle tamamen her şeyden vazgeçtim, istifa ediyorum ve düzenli maaşımı bırakıyorum. Türkiye şartlarında çok gerçekçi bir öneri olmaz diye düşünüyorum.
Şimdi bu kısmı toparlayacak olursak, yaratıcı olmak, yeni şeyler denemeniz, en kolay yoldan kaçınmak için kendinize meydan okumanız ve ne çok yeni ne çok alışıldık şeyler yaratmanız, ortasını bulmanız gerek. Bunları yaparak daha yaratıcı olmayı öğrenebilir ve deneyimleyebiliriz diye düşünüyorum. Son olarak yaratıcılık burada Tarık'a özgü, Şimal'e özgü, AIESEC Türkiye'ye ya da bana özgü bir özellik değil. Yaratıcılık hepimize ait bir yetenek. Sahip olduğumuz belki de en etkili ve gerçek dönüşümü sağlayacak bir araç. Hayatımızı yaratıcılık değişebilir, dünyamızı yaratıcılık değiştirebilir. Bundan 20 yıl sonrasının mesleklerinin henüz isimleri bile yok. Yani böyle bir gelecekte başarılı olmak için yaratıcılığı sonuna kadar kullanabilmeliyiz diye düşünüyorum. Yaratıcı olmaya özen gösterip seçeneklerimizi çoğaltıp kolay yollardan uzak durmalı ve belli ölçülerde risk almalıyız. Dünyayı, yaptığımız işi özümseyip ne olduğu önemsiz yani. Bir aktivite olur. Kulübünüze bir yeni aktivite türü bulursunuz. Bir iş fikri yaratırsınız ya da bir kısa film çekersiniz. Hiç önemlidir. Daha önce hiç var olmayan bir şeyler üretmeliyiz diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Erşen, ağzına sağlık. Ben eğer size bir su molası ve zaman verdikten sonra dilerseniz birkaç soru alabilir miyiz? Biraz süreye de dikkat ettikten sonra. Sesim geldi mi benim arkadaşlar? Okey, sorun yok. Tamamdır. Ben önce bir soru sormak istiyorum. Bu soruyu bugüne saklamıştım zaten. Eğer sonra arkadaşlar da yazarlarsa onları da yöneltebiliriz. Sizin Shell'den sonra hayatınızda böyle gerçekten sert ve cesur bir dönüşüm gerçekleşiyor. Yeni bir lidere geçişin aslında adımları başlıyor diyebiliriz. Burada tabii ki bazı arkadaşlarımız kurumsalda çalışacaklar, bazıları NGO'larda çalışacaklar. Çeşitli yollara giden arkadaşlar olabilir. Ben siz yaşadığınız için bu tecrübeden şu soruyu sormak isterim. Eğer bir gün gerçekten kurumsal hayatı terk etmek isteyen birileri olursa bu toplantıda onlara ne yapmalarını ya da yapmamalarını önerirsiniz?
Ya birinci olarak kendinizi öncelikle çok iyi tanımanız lazım arkadaşlar. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Farklı özellikle insanlara dokunmak, onların özelliklerini gözlemek ve çok okumak, çok izlemek, hayatı bir noktada bu anlamda keşfetmek. Daha sonrasında kendi özelliklerini, kendi yetkinliklerini biliyor musun? Kurumsal firmaya girdin, pozisyondan memnun değilsin. Başka bir pozisyona da geçemiyorsun. O noktada da radikal bir kararla işi, yani Shell imkanları iyi bir firma. Şimdi bir anda istifa edip o imkandan da mahrum olmak açıkçası istemem. O noktada Kendinizi geliştirmeye devam edin bir kere. Hani böyle bir tamam biraz modunuz düşebilir ama mesela master'a yazıldım. Yine ufkum genişledi. Çok güzel insanlar tanıdım. Yetkin insanlar tanıdım. Network'ümü genişlettim. O arada askerliği çıkardım. Küçük bir bedelli askerlik yaptım. İki boyutu var bence. Birincisi sevdiğin işi yapmaya yönelik hareket etmek. Yani ben Shell'de sevmediğim bir işi başka bir firmada yaptığım zaman daha mutlu olmayacaktım. İkinci boyutu da finansal boyutlar. Türkiye'de yaşıyoruz. Yani hayatın gerçeği bir noktada sivil toplumda da çalışıyorsan, ne yapıyorsan finansal o stabiliteni sağlamak zorundasın. Hayat standartını sağlamak zorundasın. Bunu da göz önünde bulundurmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye bu romantizme çok olanak sağlayan bir ülke değil. O finansal şeyi de her zaman gözetmeniz gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Bir soru sorayım. Sonraki soruları eğer isterseniz ben size özelden ileteyim. Sonra cevapları delegasyonumuza iletebilirim.
Tabii. Mail de atabilirsiniz arkadaşlar. ersen.ikibudak@yenibirlider.org. Her zaman geri dönerim. Yani şeyde Instagram'dan falan da yazabilirsiniz. O konuda çok rahatsınız. İstediğiniz yerden sorabilirsiniz.
Tamamdır. Harika. Şu soru gözüme çarptı. Yeni bir fikir ortaya koyduğumuzda insanlardan kötü eleştiriler gelebilir malum. Buna karşı nasıl motive olabiliriz demiş Melisa.
Yani şey noktasında ben de böyle sürekli cins fikirler ortaya atan bir adamdım. Kendimi bildim bileli. Ve bu sürecin başlangıcında insanların böyle hayır demesi, olumsuz tepki vermesi beni oldukça düşürüyordu. Yani böyle o topluluktan uzaklaşıyordum, o kişiden uzaklaşıyordum vesaire. Bu biraz hayat tecrübesi şey oldukça en doğrunun, en şeyin sen olmadığını biliyorsun. Tabii bu şey değil. Tabii ki ben haklıyım her zaman, her fikrimde bir köşede duruyor. Ama insanların fikirlerine biraz daha o fikri değerlendir, yani değer katıcı olarak yaklaşmak, olumsuz eleştiriyor. Çok negatif, kapalı bir olumsuz eleştiri ise o kişiyi çok da sallamam. Ama yapıcı bir eleştiri ise bir oturur dinlerim. Ben nerede hata yapıyorum ona göre ya da bu fikir nereden geliştirilebilir? Besleneceksiniz sürekli besleye beslene o elinizdeki organizma büyüyecek, dallanacak, budaklanacak. Belki eleştiren kişi o fikri daha ileriye taşıyacak neferlerden biri olacak. Onu kazanmak da önemli. Onu da mesela hayat öğretiyor insana. Zaten liderliğin en önemli şeylerinden biri de bu işbirliğini açık olmak, sağlamak ve insanları bir hedef yolunda bir yola sevk edebilmek. Doğru ya da yanlış.
Harika. O zaman ben çok teşekkür ederim Erşen Bey. Arkadaşlar şu andaki sunumdaki mail adresinden veya Instagram adresinden Erşen Bey'e ulaşabilirsiniz. Bugün yeni bir liderle de ilk defa tanışmış olduk. Umarız son defa olmaz. Bundan